Yer Kapadokya. Efendim Kapadokya Alan Başkanı Birol İnceciköz kaçak yapılara karşı bölgede yürütülen çalışmaları Hürriyet'e anlattı. Çok ciddi zorluklarla karşılaşıyoruz. Saldırılar oluyor, tehditler alıyoruz. sekiz yüze yakın kaçak yapıyı bölgeden kaldırdık. Bine yakın dosya karar bekliyor. Son kaçak yıkılana kadar mücadele edeceğiz demiş.
Tamam, mücadelenize devam edin.
sekiz yüz yapı kaldırılmış.
Kapadokya'dan bahsediyor değil mi?
Evet.
Ben de başka bir şeyden bahsedeceğim. Kaçakları yap- yapılana kadar o kaçaklar yapılırken neredeydiniz? Abi neredeydiniz? Bin, bin tane kaçak yapıdan bahsediyorsun ya.
Kaç yapı? sekiz yüz yapı.
Nerede? He?
sekiz yüz yapı. sekiz yüz yapı kaldırılmış.
sekiz yüz yapın. sekiz yüzünü kaldırmışsınız, daha bin tane var diyorsunuz.
Daha da var.
bin sekiz yüz tane yapı yapılırken neredeydiniz?
Var.
Aklınız neredeydi lan?
Vallahi neredeydiler ya? Hadi bir iki olsa.
İki. Bu gitti. Fazla bununla ilgili bir şey söylemeyeyim.
Buyurun.
İki. Kapadokya'da geçtiğimiz yıl yurt dışından misafirlerim vardı.
Evet.
Abi Kapadokya'ya gidelim, bal- balona binelim dediler.
Evet.
Bana bir milyon versinler, beş milyon versinler, ben o balona binmem.
Neden? Korkuyor musunuz?
Binmem.
Yükseklik fobiniz mi var?
Hayır. Ben balona binmem abi.
Çok yükseliyor ya Kerim Bey.
Güvenmediğim hiçbir şeye binmem. Gittik. Bir balona binmek dört yüz avro. Bir kişi dört yüz avro. Çüş!
dört yüz avro, evet.
Çüş! Altı kişiyiz. Altı kere dört, yirmi dört avro. yirmi dört bin avro. Değil mi? iki bin dört yüz avro. Çarp iki.
Çok fazla.
Altı kişi bir balona binmek yüz bin lira. Çüş!
Evet, o kadar tutuyor. Biniyorlar vallahi.
Geçtik. Geçtik. Hadi dedim ki ben binmeyeceğim. Benim hanım biraz cesaretli. Benden cesaretliymiş benim hanım. Ben bineceğim dedi.
Bindi mi?
Benim cesaretim havada değil. Ben yerde kardeşim.
Evet.
Ben kurdum. Ben kartal değilim.
Evet.
Uçamam ben. Ama yerde kurdum ben.
Yerdeyim diyorsunuz.
Tamam mı?
Karada.
Kartal değilim. Ben uçmayı sevmiyorum.
Evet.
Kurt kurtluğunu, kartal kartallığını yapar. Hanım bineceğim dedi. Bilet alacağız. İki yıl bilet yok. Balona binmek için iki yıl bilet yok.
Bulamadınız. Dedim ya işte yer yok.
Ne yapıyorlar biliyor musun? Hep Çinlilere satmışlar. Nasıl dedim lan? Bunlar gerizekalı mı lan? Çinliler öldüğünde yeniden dünyaya geleceklerine inandıkları için reenkarnasyona inanıyor. Onun için biniyor, uçmuş, gitmiş, düşmüş, ölmüş, umurunda değil salak.
Umrunda değil, değil mi?
Anlatabildim mi? Dünyada da bir sürü balon kazalar oldu biliyorsun.
dört yüz avroya balon olmaz. Ey!
Evet.
Turisti soyuyorsunuz. Türkleri zaten bindirmiyorsunuz. Kendi memleketimizde balona binemiyoruz lan.
Sıra gelmiyor diyorsunuz.
He?
Yani sıra gelmiyor.
Nasıl bir iş oğlum bu?
Evet.
Dedim ki bir dakika lan, madem bu kadar güzel bu iş. Balona binemiyoruz.
Evet.
Dedim ki bir tane kendim balon yaptırayım. Oraya koyayım. Hanım manım misafirler gelince götürelim, beraber gidelim yukarı. İzin vermiyorlar, izin.
İzin vermediler.
Alamazsın. O balonu da tekelleştirmişler biliyor musun?
Ciddi olamazsınız yani.
Bak vallahi bak.
O kadar.
Kimler balon uçuruyor aklın durur. A, isimlerini söyleyeyim. Yok Kerim Bey dersin. Bir para akıyor orada. Millet var ya paylaşıyor. Hiç kimse kimseye dokunmuyor.
Dokunmuyor. E ne hale gelmiş Kapadokya.
Bir kişi bak bir kişi dört yüz avro.
Evet. Maşallah.
İşe bak. O balon kaç kişi alıyor biliyor musun?
Kaç kişi alıyor?
yirmi beş kişi, yirmi kişi, otuz kişi.
yirmi beş.
Ha?
Şuna bakın ya. Gerçekten.
Allah Allah.
Valla hafta sonu program yapacaktık kızlarımla.
Nereye?
Kapadokya'ya ne hale gelmiş.
Git git balona bine.
Valla yok ben bilmem.
Vallahi balona binersen oradan bir mesaj at bize.
Hayır ben bilmem balona. <laughs> Yok yok bilmem.
<clears throat> Binemezsin balona falan.
Benim yükseklik korkum var. Ne yazık ki.
Ya kızlar falan. Abla sen niye sürekli geziyorsun? Daha yeni tatilden gelmedin mi?
Sekiz.
Pazartesi işe başladın.
Tamam.
Şimdi hafta sonunda bir yere gidiyorum diyorsun ya.
<laughs> Ya cuma akşamı çıkacağım.
Ya bu parayı nereden buluyorsunuz? Allah'ınızı peygamberinizi severseniz ya.
Allah Allah.
Nasıl geziyorsunuz ya? Lan ben kırk altı yıllık gazeteciyim.
Dinlenmek.
Lan şuradan ben köyüme zor gidiyorum. Abla sen ge- geçen Marmaris'teydin. Ondan önce İzmir'deydin. Ondan önce Kuşadası'ndaydın. Daha yeni pazartesi geldi. Şimdi Kapadokya'ya gidiyorum diyeceksin. Öbür haftada dersin ki Kartalkaya, Uludağ.
Dinlenmek gerek.
Öyle mi?
Uludağ, Uludağ kışın.
Sen parayı nereden buluyorsun abla ya?
Uludağ kışın kışın.
Sen parayı nereden buluyorsun abi?
E kazanıyoruz canım yani kazanıyoruz, çalışıyoruz Kerim Bey.
Bu zenginlik nereden geliyor ya?
Yani çalışmadan insana para verirler mi?
La öyle ya.
Emek var, zaman var.
Belli belli. Her tarafından belli. Vallahi şu süsünden püsünden her tarafın zenginlik kokuyor.
<laughs> Her şeyimiz burada.
Vallahi billahi ya.
Estağfurullah. Yok canım estağfurullah. Öyle şey mi olur?
Seni gördüğünce ben kendime diyorum ki Allah Allah kadına bak la. Layla oğlum geziyor. Lan biz sap gibi duruyoruz diyorum.
Ne yapayım?
Ben de mi bir yere gitsem ne yapsam ya?
Estağfurullah. Ama bakın insanı gezmek yeniden kendini doğurur.
Ha. Abla parayı nereden buluyorsun parayı?
Pazartesi günü yeniden doğarak geliyorum.
Allah Allah gezmek parayla olur.
<laughs> E para e, kazanıyorum, çalışıyorum. Yani kim verecek para bana?
İyi hadi.
Kim verecek?
Ne bileyim yerinde durmuyor.
Yani öyle.
Vallahi Marmaris'ten yeni geldi. Allah belamı versin ya. Daha pazartesi geldi işe başladı ya. Şimdi diyor Kapadokya'ya gideceğim ya.
Vallahi gidecektik kızlarla. Küçük kızın okulu başlamadan dedik bir program yapalım ama baksanıza ne hale gelmiş. Yapılar yıkılıyor falan.
İyi hadi oku hadi. Hadi oku.
İnşaat var.